Merhaba arkadaşlar, son oyuncu hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlerle bir konu hakkında konuşacağız. Hmm, Bugün arkadaşlar webcam ekleyeceğim ben size. Webcam nasıl etkene- e- eklenir onu göstereceğim. Şimdi burada şu buraya değil. Bunun yanında bir yer var. Buraya geliyorsunuz. Burada kayıt durdur, kısa yol F iki. F ikiye bastım mı videoyu başlayacak hem hem sonra F iki videonuz bittikten sonra F ikiye tekrar basacaksınız. Ee, sonra video kayıt olacak. Yani sonra siz videoyu yükleyeceksiniz. Bu. Ama webcam nasıl eklenir onu göstereceğim. Şimdi canım arkadaşlarım. Burada böyle bir ayarlar var. Bu ayarları buraya giriyorsun. Bak, yanlış göstermedim değil mi? Bir dakika. Seni kapatacağım. Bura. Buraya gelin. Bura değil yani. Oyun kayıt modu değil. Ekran kayıt modu. Masaüstü ekran web videosunu kaydet yere geliyoruz. Yani şöyle kare gibi bir şey çıkan yere geliyoruz. Kayıt, format abi. Bundan hiçbir şey izlemeyeceğiz. Bak, yanlış görmeniz. Bura. Tıklıyorsunuz. Burada webcam'inizin hem pozisyonunuzu ayarlıyorsunuz. Burada, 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 burada. Ben genellikle burada kullanıyorum webcam'ı. Webcam diyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Webcam burada çıkıyor. Ön izleme yapıyorsunuz. Şu an beni görebilirsiniz. Böyle <laughs> karanlıktayım, beni göremezsiniz çünkü. Ee, bu. Sonra cıma webcam'i gösterdim. Sesten mikrofonu nasıl seçeriz? Burada bunların hepsini seçmeyeceksiniz arkadaşlar. Mikrofon, mikrofon diye bir şey çıkacak. Bunu dokunacaksınız. Burada da mikrofon diye bir şey çıkacak. Bunu dokunacaksınız. Sonra efekte geleceksiniz. Buradan fare efekti ekle. Fare vurgu ekle. Yani şöyle yaptım mı bakın çıkar zaten. Bu. Seçeneklere geldim. Burada işte bir şeyler. Ekran kayıt modu, gelişmiş, ses. Bu kadar. Bunlarda ne var diye soracaksınız. Tabi bunla, bunları ellemeyeceksiniz. Hiçbir şeye dokunmayacaksınız burada. Ancak burada dokunmayacaksınız. Hazır ayarlara gelin. Buradan hiçbir şeye dokunmayacaksınız. Dokunursanız tabi bir şey olmaz. Yani dokunmayın. Görüntü böyle kısa yol T F on bir. Fare imicini göster. Ekran yakalama yine bir saniye falan. Genel video.
Burada usur usur yazıyor. Ben bunu usur usur yapmayacağım. Buraya ben şöyle silinmiyor bu ya. Tamam neyse onu yapalım. Böyle bir şey gelecek. Burada işte Bandicam daimi pencere, daima pencere. Bandicam'ın sistemini tepsisinde başlat. Ay tepesinde başlat. E, Bandicam'ın sistemini tepesinde başlat. Windows başladığında Bandicam'dan Bandicam'ı da aç. Ama bu böyle değil tabi. Geneldeyiz. Bandicam başlattığında tam ekran kaydını başlat. Hayır. Ben hiçbirisini seçmedim. Otomatik kayıt başlatmak için zamanlayıcını durdur. Görüntüde böyle bir şeyler var. Çıktı. Sonra böyle bir şeyler var arkadaşlar. Bunları siz ayarlarsınız zaten. Hepinin, e, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.